Yani bir operasyon yapılmasını gerektirecek ve insanların tutuklu yargılanmasını gerektirecek bir soruşturma değil. Netice itibariyle kooperatif, büyükşehir kooperatifleriyle kentsel dönüşüm yapmak istemiş. Süreç ekonomik sebeplerle, Türkiye'deki enflasyon sebebiyle, deprem, pandemi sebebiyle akamete uğramış, zamanında teslim edilmiş. İş bundan ibaret. Mal edinme yok, hırsızlık yok, çalma yok, çırpma yok. Savcının iddianamesine yansımış bu lehe delil olarak buradan kimse bir para kazanmamış diye. Böyle bir şeyi, davayı görüyoruz. Ama İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı önceki tutuklu, İzmir İl Başkanı tutuklu, bir sürü siyasi çok etkili bürokrat tutuklu. Dolayısıyla bu yargılama olağanüstü koşullarda yapılması gereken bir yargılama değil. Normalde bu soruşturma bir operasyon olmasaydı, bu soruşturma bir davaya dönüşseydi tutuksuz olarak gideceklerdi mahkemede. Belki kimse takip etmeyecekti. Gideceklerdi, ifadelerini vereceklerdi. Yargılanacaklardı. Olağan sürecekti. Ama burada olağanüstü koşullarda bir olağanüstü iş oluyormuş gibi kamuoyuna bir yansıması var. Bir defa operasyonu yaparken yapılan araç görüntüleri, drone görüntüleri, sonraki süreç, tutuklanan insanlar ve bugün Şakran kampüsünde, cezaevi kampüsünde yapılan yargılama. Yani burası avukatlar itiraz etti. Dedi ki savcıya, burada bir suç işlense yetkili siz değilsiniz. Hakime de dediler sizin yetki alanınızda da değil burası. Yani Menemen Ağır Ceza'nın yetki alanında. Kendi yetki alanında olmayan bir yerde yargılama ve olağanüstü koşullarda yapılıyor. İnanılmaz güvenlik önlemleri var. Basın mensubu olarak sizler içeri giremediniz. Bizim duruşmalarımızın aleniliği bizim hukukumuzun temel ilkelerinden bir. Duruşma alenidir, gizli kararı alınmadığı sürece. Herkes seyredebilir. Burada şeffaf, burada ne olduğu görülecek. Dolayısıyla o anlamda da sıkıntılıydı. Hepsi son derece samimi, son derece özgüvenli ve son derece net ve herkesi ikna eden yanıtlar verdiler. Hem hakimin sorularına hem de kendi savunmalarını yaptıklarında burada bir suçun olmadığını, olsa olsa bir aksaklığın olduğunu ve bundan sonra dolayı kimsenin tutuklu kalmaması gerektiğini de biz yaşayarak öğrenmiş olduk. Yani dinleyerek. Zaten dosyaya biz hani aşağı yukarı vakıfız ama burada yapılan savunmalar etkiliydi, güçlüydü. Temennimiz arkadaşlarımızın tutuksuz yargılanması. Burada kaçacak, göçecek hiç kimse yok. Yani hepsi duruşmalarını takip ederler. Ya bir hakkın tahliyeleri ya da adli kontrol tedbiriyle tahliye edilmeleri gerekir. Beklenti o. Ama 40 gün içinde heyet 3 defa değiştiğinde, yeni hakimler geldiğinde dosyada hakim değil hakim. Dolayısıyla hani o zaman kafanızda soru işareti oluyor. Bir HSK baskısı var mı ya da bir siyasi baskı var mı diye. Onu da bu duruşmaların sonunda tahliye kararlarından göreceğiz. Siyasi baskı yoksa eğer bu insanlar burada tutuklu kalamaz, tahliye olurlar yani.